Merhaba arkadaşlar, üyelere özel içeriklerimizde TYT coğrafya sınav provası ikincisi ile devam ediyoruz ki bu serimiz devam edecek arkadaşlar. Evet birinci sorumuzla başlayalım. Doğal çevre elemanları ile doğal çevrede meydana gelen ve insanları etkileyen doğal olaylar fiziki coğrafyanın konularıdır. Buna göre yukarıda verilen özellikler ile fiziki coğrafyaya ait olan bölümler eşleştirilirse hangisi dışarıda kalır? Mekansal verileri kullanarak coğrafya için çok önemli olan harita ve benzeri materyalleri oluşturma, bu materyallerden yararlanma esaslarını inceleyen bilim dalımız kartografyadır. Atmosferde meydana gelen hava olaylarını sıcaklık, basınç, nemlilik, yağış ve rüzgarlar ve benzeri özellikleri ve etki alanlarını inceleyen arkadaşlar klimatoloji iklim bilimidir. Su küreyi meydana getiren yeraltı suyu, akarsu, göl deniz ve okyanus gibi çeşitli su ortamları ve bunların dağılımını inceleyen arkadaşlar sular coğrafyası ya da su coğrafyası olarak bildiğimiz hidrografyadır. Taş kuleyi meydana getiren yer kabuğu, kayaşlar, topraklar ve benzeri unsurlarla yeryüzü şekillerini ve oluşumunu inceleyen, e, bunlar içerisinde tabii iç ve dış kuvvetleri yine inceleyen bilim dalımız olarak karşımıza çıkan e, yine yer şekilleri bilimi olarak dikkate alınan jeomorfolojidir. Ki jeo yer, morfo şekildir. Biyo coğrafya ile ilgili bir bilgi verilmemiştir ki canlı bitkiler, hayvanlar bunları inceleyen işte mikroorganizmalar bunları inceleyen bilim dalımızdı da coğrafya içerisinde. Evet arkadaşlar doğru cevabımız bu nedenle C şıkkı oldu. İkinci sorumuza geldiğimizde dünyanın şekli kutuplardan hafif basık, ekvatordan ise hafif şişkindir. Yerin kendine has bu şekline geoid adı verilir. Yer yuvarlığının geoid şekli henüz Katılaşmadan kendi eksen etrafında dönüşü sırasında oluşan merkez kaç kuvvetinin etkisiyle savrulması sonucu meydana gelmiştir. Buna göre yukarıdakilerden hangisi geoid şekle bağlı olarak ortaya çıkmıştır? Ekvator çevresinin daha geniş, kutuplar çevresinin daha dar olması geoid şeklinin sonucudur. Kutupların yarı çapının ekvator yarı çapından yine daha kısa olması bu şeklin sonuçları arasındadır. Yer çekimi ki bu'na bağlı olarak yer çekimin ekvatorda daha az, kutuplara daha fazla olmasına neden olmaktadır. Ki biliyorsunuz ki yerin iç kısmına olan uzaklık değiştiği için bundan dolayı ne oluyor? Kutuplardan basık olduğu için o merkeze daha yakın. Kutuplarda yer çekimi daha fazla oluyor arkadaşlar. Ki bu üç özelliğimiz geoid şekle özgü özellikler ve sonuçlar arasında değerlendirilir. Bunu unutmayın. Bu saydığımız özellikler geoid şekle özgü olarak ortaya çıkan sonuçlardır. Bu nedenle doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyelim. Bunları kesinlikle ezberleyin önemlidir. Üçüncü sorumuza geldik. Haritalarda kullanılan ölçek değiştikçe ayrıntıyı gösterme gücü de değişir. Buna göre aşağıdaki 5 bölge aynı boyuttaki kağıtlara kağıdın tamamı kullanılarak çizildiğinde hangi bölgede ayrıntı daha fazla olur. Şimdi burada bu tür sorularda klasik olarak şu vardır ki enlem ve boylam dereceleri arasındaki fark aynıdır şıkların hepsinde ama bunların ekvatora göre uzaklıkları farklı olmaktadır. Bunun nedeni de şu. Dünyanın şeklinden dolayı kutuplara doğru gittiğimizde alan daralmaktadır ki daha küçük alanları biz aynı boyuttaki kağıda çizersek ayrıntı diğerine göre daha fazla olacaktır. Bu nedenle aynı boyuttaki kağıtlara çizilen bir yerin daha fazla ayrıntıya sahip olması için yüz ölçümü olarak daha küçük olması lazım. Yani bunlar arasında ekvatora en yakın olan yeri aldığımızda daha büyük alan gerçekleşmekte ve onu daha küçük bir kağıda çizerken ayrıntı azalmakta. Ama kutuplara yakın bir alanı aldığımızda alan daha küçük olduğu için aynı boyuttaki kağıda çizerken ekvatora göre daha fazla ayrıntı karşımıza çıkmakta. Bu nedenle bu şıklar arasında ekvatora en yakın olan 2 numaralı merkezi dikkate almak gerekiyor arkadaşlar. Ki şu şekilde bunları şık olarak verelim. Burada şık vermemişiz. Şık olarak bu şekilde belirtelim. Buna göre de doğru cevabımızın 2 numara yani B şık olduğunu söyleyelim. Evet B şıkkı doğru cevabımız oldu. Çünkü kutuplara doğru dünyanın şeklinden dolayı giderek ne yapıyor? Daralıyor. Burada daha küçük bir alanken ekvatora yakın yere daha büyük bir alan oldu. Aynı boyuttaki kağıtlara bunları çizdiğimizde ayrıntının daha fazla olduğu yer kutuplara yakın olan B şıkkımız oldu. Evet dördüncü sorumuzda Maki, Garik, Pseudomaki antropojen bozkır. Garik frigana diğer adıyla. Psodomaki yalancı maki. Bu bitki örtülerin ortak özelliğini bize sormuş. Kızılçamların tahribi sonucu ortaya çıkan bitki örtümüze maki. Onun dışında makinin tahribi sonucu ortaya çıkıyorsa garik Karadeniz'deki ya da nemli bölgelerdeki ormanlar tahrip ediliyorsa psodomaki. Bunun yanında iç ya da karasal bölgelerdeki ormanlar tahrip ediliyorsa antropojen bozkırlar ortaya çıkar. Yani bu bitki örtülerinin ortak noktası tahribat sonucu insanların tahribi sonucu ortaya çıkan bitki örtüleri olmalıdır. Bu nedenle doğru cevabımız değişik oldu. Evet beşinci sorumuzda e, bazı su yolları verilmiş. Buna ait özellikler verilmiş. Bu özellikleri aşağıdaki ile kıyaslarsak hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Basra körfezini Umman denizi üzerinden Hint okyanusuna bağlayan boğazımızın adı özellikle petrol ticaretinde önemli olan boğazımızın adı Hürmüz'dür. Diğerlerini eledik. Bunun yanında Akdeniz Atlas okyanusuna bağlayan Cebeli Tarık boğazıdır. Mısır'da yer alan bu kanal, kanal demiş bakın aynı zamanda Afrika ile Asya'yı birbirinden ayırır ki Süveyş kanalı olarak karşımıza çıkmakta. Bu nedenle doğru cevabımızın aşık olduğunu söyleyelim. Evet arkadaşlar bir denemenin daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.